Sizlerle birlikte yılan oyunu oynuyoruz. 100 tane yılan öldürmeye çalışıyorsun. Öldürmeye çalışacağız. Şimdi gelelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 olacağım. Şurada. 9 9'u da kaldım. Birisi gelsin. 10 10 11 12 13 14. Şimdi böyle gitmeye çalışacağız. 14'te kalmıştım. Şu 15 olduk şimdi. <clears throat> 16 17 18'de kaldık arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kazanmaya çalışalım bu sefer. Bu sefer hep çok uzun olma yarışı yapalım. Challenge yapalım. Birisi gelsin, onu öldüreceğim hemen. Büyük bir şey arıyorum şu anda. Öldüreceğim sonra onu. Bakayım şuna. Bu olmaz. Büyük birisi nerede? Büyük birisi hiç gelmiyor. Hep küçükler geliyor. Hah, buldum. Bunu alalım. Hop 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 hop. Ya benim yüklerimi çaldı. Şimdi şunları alalım. Bayağı büyük olmaya çalışacağız. O taktiği biliyorsunuz.
Şimdi şunu öldürelim. Şimdi şunu sarmalayalım bir. Ölsün bir arkadaşlar şu. İçine girelim biraz. Alanda darlaşsın, ölsün arkadaşlar. Gördük, öldü. Şimdi hangisine yapalım? Şuna, benim yükümü çalana. Gelelim. Yavaş yavaş geliyoruz. Ya da ilk önce küçüklerden başlayalım. Bir tane küçük görürüz. Yaparım. Şu. Şunu biraz şöyle yapalım. Arkadaşlar. Şunu sarmalayalım bir. Şimdi bunu sarmaladık arkadaşlar. Hadi gideceğiz. En uzun adam olmaya çalışacağız. Hemen şunu alalım. <clears throat> Bir tanesini de yapmaya çalışalım. Hop. Hop. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ha, şunu alalım. Daha da büyüyelim arkadaşlar. Böyle gidelim arkadaşlar. Dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda bıraktım. Kendisi gidiyor. Hiç dokunmuyorum. Ya da dokunalım. Hemen şuradan şunu sarmalamaya çalışalım arkadaşlar. Hop. Tam da onu kandırıyordum arkadaşlar. Git çiçeği de alalım bari. Çiçeği de alalım. Hemen. Şimdi şunu sarmalayalım. <clears throat> Hop. Şimdi yapalım arkadaşlar. Şöyle kalsın. Her türlü ölecek ki. Şöyle. Öldü. Şimdi hangisini yapsak?
Şunu yapalım. Morluyu yapalım arkadaşlar. Bu ikisini sonra yüklerini alacağım arkadaşlar. Şimdi şuna içine girmeye başlayalım. Şunu aldım ilk önce. Şimdi şunu öldürelim. Öldürmeye çalışalım arkadaşlar. Hemen şöyle sarmalayalım arkadaşlar. Hop. Öldü. Hemen gidelim. Şunları toplayalım. Bunlardan da bir. Şimdi başka hangisini yapsak? Şöyle gidelim. Belki buluruz. Şimdi gidelim şöyle. Gelsinler bize bir. Şunları şey yapayım. Şunları bir sarmalayayım arkadaşlar. Kaçamazlar ki, sarmaladım bile onları arkadaşlar. Hop. Birisi gitti. Şimdi şöyle gidelim. Yavaş yavaş içe girmeye başlayalım. Yoksa ölmezler. Şunlar ölsünler. Yükünü al. Ben daha çok yük. Tek kişi yine bayağı fazla yük alabilirim. Onların yükünü alsa. Ben şimdi onu öldüreceğim zaten. Hop. Şunu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük oldum arkadaşlar. Biraz dönelim, şunu da yapalım bir. Hop. Yaptık bunu da arkadaşlar. Şunu da yapalım hemen. Bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı uzun oldum. İsterseniz size taktiğini öğretebilirim. Büyüyorsunuz arkadaşlar birazcık. Sonra küçük kişileri ilk önce yapmaya çalışıyorsunuz. Çünkü küçük olduğunuz için. Sonra onların şeyini yedikçe büyüdüğünüzde büyüklerini yapmaya çalışıyorsunuz. Şöyle biraz daha alalım şunlardan. Hop. Şöyle gidelim. Şöyle basalım. Bir tane büyük kişi bulsam yaparım da. Hep küçükler geliyor. Aa, bu kırmızı bölgeye gelmeyelim.
Şöyle ki gene kendime bir katla, ne kadar uzunmuşum oraya kadar. Şimdi şunları bir, ha, büyük geldi en sonunda karşıma. Şimdi şunu almaya çalışalım. Dursa bir yerinde çok hızlı gidiyor. Hı. Şöyle yapalım. Ha. Bu olur. Bu güzel. Bu güzel. Hı. Şunu da şöyle almaya çalışalım. Hop.